Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Görevleri tamamlama videosu çekiyoruz.
Şimdi giriş yapılıyor arkadaşlar. Bu arada ben de buradayım.
Bütün görevler arkadaşlarla ilgiliydi en son. O yüzden Ümiş'i de çağırdım. Hala öyle mi bakacağız şimdi. Bu ne be? Arkadaşlar bu arada biz ilk videoda bütün kristalleri paraya çevirdik. Artık kristalleri birikeceğiz ve özel çark açacağız. Öyle bir video gelecek. Bakayım. Görevler değişmemiş.
Gördüğünüz.
Ümmiş. Senle 3 maç yapacağız. Tamam mı? Bir maçta 60 saniye olacak. 150 kalede oynayacağız.
Ha.
Sonra 3 maç yapacağız bir görevde öyle. Bir de rastgele güçlü modunda 2 kez maç yapacağız. Toplam 3 yani. Ümmiş kafa topunun üstünü giyineceğim mi yoksa böyle mi başlayacağım? Kristallerim birikmiş mi kalsın?
Ha, yanlış yere bastım.
Ona göre
Şöyle bir direkt maç sahası açıldı.
Ümmiş adın ne? Bu arada Ümmüş'ün de bu annesinin telefonundaki.
Evet arkadaşlar, o annemin telefonu. Şu an kendi telefonumda <clears throat> yapacağım.
Yine arkadaş olacağız. Arkadaşlar ben de kendime bir kafa aldım. Kulağım çok kötü gözüküyor. Bak şu panda kafasına istemem de ya. O olursa. Şimdi ben bir kafa alacağım. 25 bine 40 50 bin iğrenç bir kafa.
Tamam.
Burada 120 bine bir kafa var.
Hadi ben gidiyorum, sen hallet. Burada bir şeyler deyip duruyor. Onları hallet.
Hı, tamam. Şu kafayı al aynen. Daha iyi.
Hadi sen şu antrenman Atilla.
Evet şimdi ben Ümmüş'ün antrenmanlarını halledeceğim. Evet arkadaşlar, Ümmiş şu an antrenman giriyor. Biz de bir maça girelim dedim.
Za kendini gol at.
O yıldız maçına girdik arkadaşlar. Şimdi Ümit antrenmanı yapsın. Sonra o benimle arkadaş olsun. Ben ona bir arkadaşlık isteği atayım. Maç isteği atayım. Maç isteklerimi ben atacağım. Görevlere göre ayarlayacağım. Önce benim görevlerimiz.
Za kendini gol atıp duruyor. Arkadaşlar bu arada <laughs> ben başka bir oyun oynuyorum da. Oradan konuşuyorum. Adam kendini atıp duruyor.
Oh, bitti finish. Girdik. Golleri yiyoruz biz. Tam burada golleri yiyoruz. Gene o yaşıyor internet sorunumuz var işte. Ya neden gol atıyorsun arkadaşım? Anlaşamayacağız mı biz? Çevirelim maçı arkadaşlar. Yoksa bu yer bizi vallahi. Tamam, beraberlik sağlandı. Ben de birazcık profesyonel olayım. Çünkü 2015, 2016 ve 2017 şeylerinde oynadım ben. 2014'te çok az oynadım. Fake attı adam. Sonra golü yedi ama. Uy. Bir çok uzun zaman sonra çekeceğim bir videoyu söyleyeyim mi?
Ne?
Arkadaşlar bir sene sonra Zula videosu gelebilir. Bir sene sonra.
Ne?
Bir sene sonra Zula videosu gelebilir. Bir dahaki doğum günümde benim. Onda da bilgisayar alırsalar bana. Gelir. Ümit sen ne yapıyorsun antrenmanda?
Şu an antrenmanda değilim.
Sen ne yapıyorsun?
Şu an bir isim belirliyorum.
Ve arkadaşlar bitti. Biz mi kazandık acaba? Tam bakmadım skora çünkü. İnşallah biz kazanmışızdır. Adını koydun mu?
Boşluk yok.
He?
Ha?
Adını koydun mu? Aa, o kazanmış. Nasıl?
Hadi adımı koyar mısın? Boşluk yok diyor da boşluk yok zaten.
Bak sana bir isim koyayım mı?
Koy.
61 EDDG 61 2 koyayım mı sana?
Tamam.
Ümit durdurma boşuna. Zaten az.
Evet.
Arkadaşlar bu arada felaket yağmur yağıyor dışarıda. Atilla bakar mısın?
Ne oldu? Arkadaşlar yağmurun sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ha. Şu an balkonun kapısı kapalı olduğu halde ses bana bile geliyor. Aratalım. Ve işi bulduk. <coughs> Ümit sana arkadaşlık isteği gönderdim. Kabul et.
Tamamdır da oyun yükleniyor. Yani şöyle yükleniyor.
Evet, şimdi ben de bakayım arkadaşlar. Evet, offline modda çok iyiyim arkadaşlar. Offline modu ben bitirdim. Offline mod oynuyorum.
Şimdi 3 tane görev varmış Atilla burada.
Offline modu oynuyorum. Videosu da gelebilir.
Burada Atilla senin bana attığın istek gelmedi.
Arkadaşlara gir.
He.
Bir gördün mü? Tiki işaretini var.
Gördüm gördüm.
Olduk mu arkadaş?
Evet olduk.
Tamam.
Yok. Tike bastım da şöyle oldu.
Tamam. Arkadaşız.
Evet. Şu an maç mı yapacağız seninle?
Evet, stadyum büyük olsun. Saniye 60 olacak. Rastgele güç. Aa, dur bir dakika. Ümit kabul etme.
Tamam.
125 miydi arkadaşlar? Evet. Geldik. Evet Ümit, sana istek gönderdim hadi.
He, evet.
Niye kabul etmiyorsun?
Kabul ettim.
Ya reddediyorsun Ümit.
Hayır.
Ya ben ha.
Evet diyorum. Reddetmiyorum. Şimdi.
Evet şimdi oynuyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim kıyafetim yok. Çünkü daha önce yeni yükledim. Ha ben bu muyum?
Evet.
Kartını kullanmıyorum.
Neymiş ya? Allah Allah.
Ben söyleyeyim.
Böyle. Hayır. Ne yaptın?
Yeah.
Sen niye güç kullanmıyorsun? Sen niye güç kullanmıyorsun?
Yok bana gelmiyor ki.
Sağ tarafta gücüm var. Oo, wow, wow, wow. Ümit nasıl yedin onu?
<laughs> Orada duruyordum, yedim işte.
Evet arkadaşlar bitti. Ben kazandım. <laughs> Ümit çok ezik oynuyor şu an. Ümit hadi canlan biraz.
Ne yap?
Ha şöyle. Aa girmedi. Ya Ümit oynat. Evet bir görev tamamlandı.
Neyse Atilla kazandı.
Şimdi diğer maçı hazırlayalım. Evet.
Halam geldiğinde direkt kapat.
Halam mı senin?
Annem. Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Halam mı annem muhabbetini unutun arkadaşlar.
Annem. Atilla'nın da halası. Oluyor. Ay bak bana kim olduğumu gösteriyor şerefsizler.
Ben yaptım. Ve Atilla bir gol bir. Ümit sen niye bana hiç güç olmuyorsun? Ateşli şut. Alevli şut atacağım. Ümit bana güç kullan. Yoksa gol atarım sana. Tut. Aferin koçum. Hadi ye. Gol yiyeceğim senin için. Şaka yaptım. Yok öyle yani.
Ya öf.
Saniye 4. Bir görev daha tamamlandı.
Ne de ben kazanayım.
Ne bileyim. Evet geriye geldik arkadaşlar. Oo, ne oluyor be? Ümit kazanmak için her şeyi yapacak arkadaşlar bu. Çünkü 10.000 lira. Ve birinci golü ben attım. Dakika 1 gol 1. Dakika 2 gol 2.
Hayatta gol yemem.
Emin misin?
Evet. Ya burada kaleci var, adama yemem. Şimdi yiyebilirim.
Hayır, büyük kaleci gol yiyor.
Nasıl yiyor?
Klon kaleci gol yiyor. Kaleyi büyüttün mü kazanamıyor diyor. Neredeyim ben ya?
Ben seni görebilirim.
Ama yiyor. Ve maç da bitti. Ben de kazandım.
Ne ara bitiyor ya, çok
10.000'i de aldım. 5'i de aldım. Ve görevler de bitti arkadaşlar.
Uyumayacağım artık.
Şimdi görevlere gireceğim. Ve 5 kristali alıyoruz. Dört. Yeni görevlerime bakamıyorum. Uzun zaman var. Ümmiş, bir tane dostluk maçı yapalım mı eğlencesine? Ha? Tamam. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Like tuşuna uçan tekme atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.